Zirai mücadele bitkiyi, ürünü ve ürünün kalitesini, hasadımızın kalitesini korumak adına yaptığımız bütün uğraşlara verilen bir isim. Ve bu bakımdan bir çiftçinin, toprakla uğraşan bir çiftçinin en çok uğraştığı bir dönem içerisinde, sezon içerisinde en çok yaptığı iş zirai mücadele aslında. İlk akla gelen yöntem ilaçlama, ancak ilaçlama yöntemi, kimyasal mücadele yöntemi tek yöntem değil. Aralarında önemli yöntemlerden birisi ama tek değil. Sınıflandırmaya baktığımız zaman kanun yapıcılara, yani meclise kadar varan birçok türü var. Ancak biz burada uygulayıcı olarak hangilerine baktığımıza, hangilerini yaptığımıza bakacağız. Dediğim gibi ilk akla gelen yöntem <clears throat> ilaçlama yöntemi. Çeşitli kimyasal ilaçlarla bitkiyi koruyoruz. Mesela burada elmadan örnek verecek olursak elmaya ne yapıyoruz? Kırmızı örümcek ilacı atıyoruz. Ya da pürejik gibi ilaçlar atıyoruz. Bunlar elmanın ağacını korumak, sürgün dallarını korumak için attığımız ilaçlar. Onun dışında karabenek gibi, elma iç kurdu gibi ilaçlar atıyoruz. Bu da ürünü korumaya yönelik. Bir de bazı takviyeler var. Yaprak gübresi. Gerçi o gübre ama ya da magnezyum tarzı bazı ilavelerde ürünün kalitesini arttırmak için kullanılan yöntemler. Peki başka neler var? Birkaç videodur ot biçme makineleri üzerinde duruyorduk. Yabani otlarla mücadele mesela bir zirai mücadeledir. Haşerelerle fare olur, kiraza dadanan kuşlar olabilir. Başka böcekler, işte bahçeye dadanan yaban domuzu gibi hayvanlar, köstebekler vesaireler gibi hayvanların araziden uzak tutulması da bir zirai mücadele sayılabilir. Bunların dışında temel amacı zirai mücadele olmayıp buna yardımcı olan yöntemler de var. Mesela çapalama işi. Bostan gibi sebze yetiştirilen yerlerde çapalama zaten bir zirai mücadele. Ama fidancılıkta da çapa yapmak hem ağacın civarındaki diğer otları ortadan, diğer otların gelişimini yavaşlatarak ya da ortadan kaldırarak ağacın daha rahat gelişmesine, bölge işte topraktaki gübreden, sudan daha fazla yararlanmasına yardımcı olacak ve ağacın Rakibini azaltacak. Bu da bir zirai mücadele kazancı diyebiliriz. Seralar kurmak, ondan sonra dikey tarım uygulamalarındaki gibi tesisler de bir çeşit zirai mücadele imkanı sağlıyor. Dışarıdan bitkileri arındırdıkları için stabil bir ortam sağlıyorlar. Diğer bir yöntem, bu her zaman dikkat edilmesi gereken bir yöntem. O bölge için en uygun ürünü yetiştirmeye çalışmak. İklimine, toprağına bağlı olarak en doğru türü belirlemek. Son olarak da arazinin temiz tutulması, bitki artıklarının arındırılması, budanma ve budama artıklarının da arındırılması, bölgeden, bahçeden, tarım arazisinden çıkarılması sayılabilir. Bunlarla ilgili pek çok video yapmayı düşünüyorum ama yavaş yavaş sırayla diyelim. Abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.